Arkadaşlar merhaba. Bu arada bunlara çok...
Aldım üç dört tane.
Bu arada bu arkadaşlar bu videoya çok beğeni gelirse devam ettiririm. Hadi açalım. İlk önce bunu açmak istiyorum çünkü en çirkini bu. Nasıl açılacağı bile belli değil arkadaşlar. Makas lazım artık. Evet arkadaşlar, burada makasımız. Hemen açalım. Arkadaşlar beraberce açalım. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar açmaya çalıştım böyle. Ee, açılıyor. Anladım arkadaşlar. Ve içinden çıkan muhteşem bir şey gibi görünüyor. Ama iğrenç bir şey. Ee, neyse açmaya devam edelim. Bence çok değişik. İlk defa böyle bir şey çekiyorum. Evet arkadaşlar. Paketimiz çöp oldu arkadaşlar. Çok güzel daha seki. Ay, bunu niye alıyorum elime? Evet, böyle bir şey çıktı. Açalım. Lastiğimiz bu. Göremiyorsunuz. Bakalım arkadaşlar ne çıkmış. Tabii ki lip balm kremimiz ve üstünde bir emoji var. Ay emoji demişim arkadaşlar. Namnamsımız bu arkadaşlar. Bağlamışım çünkü pek uyumuyorlardı. Ben de bağlamıştım. Ve şimdi şu bandımızı bir çıkarmak istiyorum. Arkadaşlar namnamsımız böyle bantlamışım. Evet. Böyle çanta bir nomnomsumuz çıktı. Bir de lip balm var. Tabii ben bu lip balm'ı kremle karıştırdığım için arkadaşlar biraz kremsi. Çünkü ben küçükken bu lip balm'ı kremle karıştırmışım. Evet, sürelim biraz bakalım. Pek fazla sürmeyeyim çünkü yaz günü terletebilir.
Ee, kapanabilirsin. Şimdi en güzel şeyimize geçtik. Şimdi buna geçtim. Paketini bir anlatmak istiyorum. Çünkü çok özenerek yaptım. Arkadaşlar böyle gülen bir yüz var. <laughs> Tabii ben çok severek yaptım bunu. Ee, tabii biraz zorlandım yaparken ama çok severek yaptığım bir paket bu da. Böyle. Böyle ağlayan yüz var, mutlu yüz var, gözlüklü yüz var. Bütün yüzlerden çizmeye çalıştım aklıma gelen. Ee, sağımları çizdim arkadaşlar bu arada. Ee, bu, bu arada arkadaşlar şu lekeyi umursamayın. Şu leke biraz sarımsı bir şey boyarken oldu. Bir şey olmaz. Hadi açalım. Bu da makas gerektiriyor. Evet arkadaşlar böyle öyle bir bantlamışız ki. Bakın kapağı şöyle. Ay gösteremiyorum ki. Net görünmüyor. Neyse net görünmüyor derken burada da net görünmüyor hakikaten. Neyse açalım. İçinden çıkanlara bir bakalım. Bu ne arkadaşlar? Aa, içinden bir şey geldi. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Çok güzel. Evet. Bir de emojimiz. Ay sumsumumuz çıktı. Ay emojimiz çıktı. Sumsum diyorum yine. Şöyle bir emojimiz. Ağlayan suratımız var. Ama ağlamasa daha iyi olabilirdi. Bu paketimiz atmalık oldu artık. Ama çok güzel olmamışlar arkadaşlar. <laughs> Şimdi en güzeline ve en güzel en güzeline şeyine geçtik. Arkadaşlar. Ama açmaya kıyamadığım bir paketim. Ben bunu çok özenerek yaptım. Daha doğrusu içindekini çok özenerek yaptım. Ama açmak lazım artık. Ne yapacaksın? Arkadaşlar yırtıyorum. He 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 yırttım. Ama içinden çıkan şeye değer. Bize ne çıktığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ama paketimizi çok sevmiştim. O da çok oldu. Dararam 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 dararam. Dararam dararam. Olaf arkadaşlar, bize Olaf squishy çıktı. Çok da yumuşak bir şey diye düşünüyorum.
Evet, öyleymiş arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Beğeni ve like'ı unutmayın. Hadi bay bay.